Hoş geldin Bieber.
Hoş bulduk.
Nasıl keyifler?
Hamdolsun, çok şükür.
Bize bir şeyler söyleyecek misin?
Çalabilirim.
Yeni albümden.
Tabii yeni albümden.
Hadi çal bakalım, piyano burada.
Hadi bakalım. Dı. Bir dakika.
Kendi besten mi?
Hı hı.
Harika. İnsanlar konuşurken çat diye araya...
Araya girdiğim doğru değildir. Bunlar hep hayranlarımı manipüle etmek için yapılmış şeyler. Bunlara inanmayın.
Türkiye'den bir sanatçıyla tanışmış mıydın önceden?
Yani evet, Nihat Doğan geldi ama söylediklerinden pek bir şey anlamadım.
Kendi imkanlarımla gittim. Dil bilmeden atladım gittim. Hadi gitseydiniz. Hadi siz gidin. Keşke siz gitseydiniz hadi.
Havaalanında Küçük İbo ile bir tartışma yaşamışsın, bu doğru mu?
Geldi yanıma, buranın çocuk starı benim dedi. Tokat atmaya falan çalıştı öyle.
Biz ne kadar gerçi yüzümüz asık da olsa misafirleri seven bir milletiz. Millet, misafirleri seven bir toplumuz. Bugün biz bunu Tokat'ta da gördük.
Şimdi seninle ilgili bir görüntümüz var, onu bir izleyelim.
Sabahtan beri saat on birden beri bekliyoruz onu ve göremedik. İnanamıyorum, göremedik. Biz Justin'i sabahtan beri bekliyoruz ama Justin bir hi bile diyemiyor.
Hay demek ne kadar zor olabilir yani, neden selam vermedin? Öylece çekip gittin oradan.
Yani kızlar benden selam istediğinde genelde veriyorum. Niye vermeyeyim? Ama onların hepsi kız değildi.
Çok teşekkürler bu röportaj için. Ee, gözünde biraz hardal kalmış. Tamam.